Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle bazı başlıkları sizlerle paylaşmam gerekiyor. Yani bu başlıkların altlarını dolduracağız. Barış Alper'e bir dokundu, onu eski günlerine, verimli günlerine döndürdü. İçinde bulunduğu krizden çıkardı. Kim bu isim? Hemen ondan bahsedeceğim. Yıldız oyuncudan transfer yanıtı biraz da Galatasaraylıları şaşırttı, öyle söyleyebilirim. Avrupa'nın iki devi sıraya girdi. Adeta birbirleriyle yarış ediyorlar. İkinci dalganın isimleri de ortaya çıkıyor. Birinci dalga tamamlandı. İkinci dalga, ama bu ne ikinci dalgası onu da sizlerle paylaşacağım. Ve Galatasaray'ın kasasına 5 milyon euroluk ekstra bir katkı daha geldi. Bunu da sizlere iletme gayreti içerisine gireceğim. Ama önce Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizi yüreklendiriyor ve her gün video yapmaya çalışıyoruz. Her gün bilgi toplayıp sizin karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Belki bazı bilgileri farklı yerlerden okuyor olabilirsiniz. Bu bilgilerin yorumlarını da yaparak size iletme gayreti içerisine giriyorum. Hemen şöyle başlayalım. Önce bir kere şu prim meselesinden başlayalım. Galatasaray Ajax karşısında kazandığı maçla 2.1 milyon euro kasasına koydu. Onun daha ötesinde bu 2 milyon 100 bin euronun aşağı yukarı işte üçte birini prim olarak veriyordu yönetim ve Dursun Başkan. Primi coşmuşlar, 1 milyon euroya kadar çıkarttılar. Onu da söyleyelim. Aslında tabii bunu hak ediyor oyuncular. Sonuç itibariyle başarıyla gelen primin bir miktarını onlara veriyor ki bu arada tabii başarıyla derken Osimhen üzerine konuşmalar yapacağız ama Osimhen 6 gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden 14 takımdan daha fazla gol attığı ortaya çıktı. Bu da çok dikkat çekici bir nokta. Şimdi bir enteresan bilgi kamuoyuyla da paylaşıldı ve gündem olarak önümüze geldi. Enteresan diyorum. Galatasaray işi o kadar baştan sıkı tutmuş ki, o kadar bu noktaya önem vermiş ki çeyrek finale kalınması halinde futbolcuların sözleşmelerine özel prim konmuş. Yani Galatasaray artık bu sezon Avrupa Fatihi Galatasaray Sözünü tekrar gündeme getirmek için daha en baştan, ilk günden bu gelişmeyi ortaya koymuş ki daha farklı durumlar söz konusu. Tabii ki Wilfried Singo'dan bahsetmek gerekiyor. Singo bir döndü, pir döndü. Zaten gerçekten çok mücadeleci, çok çabuk, müthiş bir takım oyuncusu. 73 kez topla buluştu. %92 pas isabeti yaptı. 10 ikili mücadeleden 7'sini kazandı. 3 top çaldı. Gerçekten çok özel bir oyuncu diyebiliriz. Tabii ki şimdi bu noktada üst üste maçlarda gol atanlar dedik ki Osimhen'den bahsedeceğiz. Cristiano Ronaldo'nun 11 maçta üst üste gol attığını söyleyelim. Lewandowski 9, Lukaku 9, Nistelrooy 9 ve Osimhen 8 maçta gol attı. Yavaş yavaş Cristiano Ronaldo'nun rekoruna doğru giden bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve şunu da söyleyelim, zaten bu başarısı da attığı 3 gol, hat-trick yaparak attığı 3 gol onu bu haftanın 11'inde yer bulmasını sağlayan faktör oldu. 11'e seçildi. Aslında Phil Foden seçildi biliyorsunuz. Eğer o seçilmese muhtemelen Osimhen haftanın oyuncusu da seçilecekti ama şimdilik haftanın 11'ine seçildi. Bunu özellikle söyleyelim. Şöyle birkaç tane başka haber iletelim size. Biraz daha farklı haberler. Oradan devam edelim. Mesela Leo Dubois'dan bahsedelim. 31 yaşında futbolu bıraktığını açıkladı. En son Eyüpspor'daydı. Galatasaray'da da zaman zaman verimli oynadı. Başakşehir'e gitti. Oradan Eyüpspor'a gitti. Futbolu bıraktığını açıkladı. Tabii ki herkesin kendi kararıdır. Öyle bakmak lazım. Victor Nelsson'da bir yükseliş var. O da Danimarka milli takımına tekrar döndü Hellas Verona'daki performansıyla. Bu da dikkat çekici bir nokta olarak karşımızda duruyor. Bir başka önemli nokta ki dedik ki kasasına Galatasaray'ın 5 milyon euro girecek. Udinese Nicola Zaniolo'nun %50'lik hissesini almak için Galatasaray'la temas kurdu. %50'ye 5 milyon euro verecekler. Ama Galatasaray'ın kararının ne olacağı çok net bir şekilde ortada değil. Bunu bekleyeceğiz. Bakalım Galatasaray nasıl bir karar verecek. Birkaç haber demiştik, onları da paylaşalım. Fatih Terim Çekya milli takımının teknik direktörü oluyor. Şöyle vurgulayalım. Bunu daha önce de iletmiştim. Hatta nereden biliyorsun bu kadar hızlı haber nereden alıyorsunuz diye söylemişlerdi. Şimdi son dakika bir değişim olmazsa Çekya milli takımının başına geçecek Fatih Terim. Onun da bir Avrupa'da piyasası olduğu gerçeğini de vurgulamak lazım. O da zaten ortaya çıkıyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz neden bu kadar kötü oynuyor? İşte Transfer süreci onu olumsuz etkiledi. Bu durumu düzeltmek lazım türünden birçok cümle dinledik. Ben zaten Barış Alper Yılmaz'ın çok özel bir oyuncu olduğu, günümüz futbolu için çok özel bir oyuncu olduğunu, dinamik, atletik, mücadeleci, tempolu bir oyuncu olması nedeniyle düşünüyordum. Ama işte bu son haftalarda yaşanan süreç onu biraz geri itmişti. Ne oldu? Ona bir dokunuş oldu. O dokunuşu yapan eski takım arkadaşı Mertens'ti. Mertens geldi, Barış Alper'le hani bir mentor gibi ilgilendi ve sonuç itibariyle de Barış Alper'in Ajax maçında oyuna girdikten sonra iki penaltıya sebebiyet verecek pozisyonları oluşturması bir anlamda bu durumun olumlu ilerlediğini gösteren faktör olarak karşımızda diyebiliriz. Evet, şöyle devam edelim. Ya Davinson Sanchez biraz şaşırttı. Bizi de şaşırttı. Galatasaray taraftarını da şaşırttı. Davinson Sanchez daha önce oynadığı Ajax'la ilgili bir soru geldi kendisine. Transfer sözleriyle de dikkat çekti. Ne zaman geri döneceksin diye sordular. O da dedi ki neden olmasın? Şimdi bu çok dikkat çekici bir nokta. Tabii ki neden olmasın cümlesinin arkasında bir olumsuzluk aramamak lazım. Çünkü sonrasında söylediği sözlerde şu anda odak noktam Galatasaray dedi. Belli ki böyle hani gelecekte bir Ajax teklifine sıcak bakacakmış gibi görünüyor ama o teklifin bugün gerçekleşmesi mümkün olmayacak bir teklif olduğunu ya da bugün kabul edilebilir bir teklif olmadığını da söylememiz gerekiyor. Şimdi şöyle devam edelim. Ivan Juric ile Ademola Lookman arasında bir gerilim Marsilya maçında. Yani Atalanta'da artık fazla kalıcı değil. Bu Galatasaray'ın da işine gelen bir durum. Çünkü Galatasaray için bir fırsat transferi oluşturacakmış gibi görünüyor. Galatasaray da bundan memnun. Yani ikiliyi Lookman'la Osimhen'i yan yana getiren bir sistem oluşacak Galatasaray'da. O da işte 40 milyon euro istiyorlar. Belki oralarda biraz daha aşağıya gelecektir. Zaten bir pazarlık değil de bir alışverişleri olduğu için Osimhen'den kaynaklı o Osimhen meselesi İtalya'ya gidileceği için o işte orada çözülmeye çalışılacak diyelim. Ve gelelim Osimhen dedik. Osimhen'siz tabii olmuyor. Osimhen'le ilgili durumu anlatalım. Şimdi Osimhen'in Avrupa performansı işte artık Avrupa'da tüm Avrupa basınının Osimhen'i konuşması sonrasında bir kere öncelikle niye kaçırdık, neden böyle bir oyuncuyu almadık sorusu ön planda. Onu bir kere bir yere yazalım. Ama iki takım gerçekten çok fazla istiyor. Çok özel olarak istiyorlar ve hatta iki takım kıran kırana bir pazarlık içerisindeler. Bunlardan bir tanesi Luis Enrique'nin Paris Saint-Germain'i, diğeri de Barcelona. İki takım yarıştalar ama kim kazanacak bakalım. Tabii kim kazanacak derken Galatasaray'ın da reddedilemez bir teklifle karşılaşması gerekiyor Osimhen'i vermesi için. Şu an için o teklifin 150 milyon euro olduğu, yani 75'e alınan bir oyuncunun 150 milyon euroya verileceği konusunu sizlerle paylaşalım. Şu an için böyle bir durum söz konusu ve muhtemelen de sezon sonunda devre arasında, yani bu kış transfer döneminde olmaz. Çünkü Galatasaray oraya ikinci dalgayı yapmaya çalışıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ikinci dalga ne? Ondan bahsedeceğim. Birinci dalgada neler olmuştu? Birinci dalgada olanlar Uğurcan'a 33+3, Wilfried Singo'ya 30+7, Osimhen'e 75 milyon, Leroy Sané'ye de Alman milli takımının oyuncusuna da özel bir ilgiyle getirilen bir oyuncu gözüyle bakılmış ve böylece birinci dalga olmuştu. O birinci dalganın sonuçları alınmaya başlandı ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin gidiyor. Şimdi bir ikinci dalganın gerçekleşmesi noktası var. O dalganın içerisinde de 3 oyuncu var. Bunlardan biri Ademola Lookman, az önce söylediğimiz gibi. İkincisi Lucas Beraldo, o da bir sol stoper ve üçüncüsü de Hakan Çalhanoğlu. Şu anda görünen öncelikli isimler bunlar. Tabii buraya gidenlere gelenlere göre, daha doğrusu gidenlere göre gelenler olabileceğini de söyleyebiliriz. Galatasaray'ın gündemi böyle değerli izleyicilerim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.